Bir bakın, görüyor musunuz? Eğer bu ışık arabanızda yanarsa arabayı durdurun. Önce hayatımızı kurtaralım. Buna motor arıza ışığı denir. Genellikle bu ışık yandığında tamir için tamirciye gidersek en az üç bin dolar öderiz. Ama bugün size bir yol göstereceğim. Onu tamir etmek için kuruş harcamanıza gerek yok. Öne gidin. Arabanın ön kabinindeyiz. Bu düğmeyi bulun. Bu aküyü bulun. Bu kırmızı renkli artı işareti. Pozitif terminal. Bu siyah renk ise negatif terminali temsil eder. Negatif tarafta bir vida var. Sonra bir anahtar bulun. Bu vidayı gevşetin. Sonra negatif terminali çıkaralım. beş saniye bekleyin. Geri takmak için iyi. İyi vidalar sıkıldı. Kontağı açacağım. Işık sönüp sönmediğini göreceğim. Eğer sönerse gidip gitmediğine bakmak istiyorum. Destek. Siz de beni takip edin. Gelecekte bir araba sorununuz olursa bana gelin. Arabaya binin. Önce frene basıyoruz. Arabayı çalıştırıyoruz. Bakın, arıza lambası söndü. Nasıl öğreniyorsunuz? Her gün arabalar hakkında daha fazla bilgi edinmek için beni takip edin.